Sözsüz. Və təbii ki, əməliyyatdan sonra reabilitasiya. Biz söylədik ki, keçmiş üsullarla əməliyyat zamanı insanlar 2 ay falan özünə zorla gəlirdilər, yəni toparlanırdılar və o yaranın sağalması çox ağırlı proses olurdu. Yatma şəklinə qədər insanları narahat eləyən məqamlar var idi. Bunda neçə gün ərzində xəstəxanadan buraxılır insanlar və normal həyata hansı şəkildə qayıdır və ondan sonra müalicəyə, dərman preparatına ehtiyac duyulurmu əməliyyatdan sonra?
Şimdi tane tane anlatayım. Normalde biz açık ameliyat olsun, kapalı ameliyat olsun hastayı bir hafta hastanede tutuyoruz. Burada yaptığımız şey şu, akciğerlerin tekrar işlemesini, tam kapasite işlemesini sağlamak.
Bir həftə qalır. Aha.
Akciğerler tam kapasite işlediği zaman problem kalmaz hastada. Açık ameliyatla kapalı ameliyat arasındaki fark şu. Sine sümüğün bitişmesi için, atıyorum ayağınızdaki sümük sındığı zaman gips içerisine alırlar.
Sözsüz.
Bir ay durursunuz gipsin içerisinde.
Bəli.
Şimdi adamın neresini gipse alacağız biz?
Sözsüz.
Yani bunun için de hastanın özüne düşüyor. O sine sümüğü bitişene kadar o sümüğü hareketsiz tutmak. Onun için de deriz ki geceleri sırt üstü yatacaksın. Hiç denediniz mi? Ben denedim, yatılmıyor öyle.
Sözsüz. Yəni eyni pozada yatmaq.
Çünkü insanlar yan çevrilip yatmaya alışmış durumda.
Bəli, bəli.
Onun dışında diyoruz ki maşın kullanmayacaksınız. Özellikle böyle vücutla çalışan adamlara diyoruz ki 2 ay işlemeyeceksiniz. Şimdi rehabilitasyon sürecinde bunlar vardı ve sine sümüğünün kesilmesi çok ağrı veriyor. İkincisi çok kanatması olan bir bölge. Enfeksiyon riski yüksek bunlarda. Onun için o rehabilitasyon süresi çok sıkıntılı geçiyor. Burada da sıkıntı yaratan en büyük şey ağrı ve uykusuzluk. Yatamıyor insanlar.
Sözsüz.
Şimdi kapalı ameliyatta bu olayların bir hafta hastanede tutuyoruz.
Yenə bir həftə xəstəxanada qalır. Aha.
Neden bir hafta hastanede tutuyoruz? Çünkü öyle biliyoruz. Yoksa ben şunu biliyorum. Kapalı ameliyat olmuş. 3. gün biz oturup karşılıklı çay içtiğimiz, benim otağımda çay içtiğimiz hastalarımız var. Ben o gün bıraksam o gün de gidebilirler eve ama daha henüz bazı şeyleri izlemek için ve yaptığımız şeyin güzelliğini biz de görelim diye hala bir hafta tutuyoruz orada.
Sözsüz.
Ama kapalı yaptığımız hastalarda bu açık ameliyata koyduğumuz gadanlar yok. Yani yan çevrilip yatabilir, bisiklete binebilir, otomobiline binip gidebilir.
Avtomobili idarə eləyə bilir.
Hatta birçok meslekten mesela hekim arkadaşımız var, ameliyat ettiğimiz, kapalı ameliyat ettiğimiz 15 gün sonra poliklinikada hasta bakıyordu kendisi. Onun dışında bisiklete bineni var. Hepsi zaten çok yol yürürler. Mesela açık ameliyatlarda deriz ki spor şeylerine girmeyin. Ama bunlarda diyoruz ki istediğiniz gibi hareket edebilirsiniz.
Sözsüz.